Türk Gamer bin üç yüz yetmiş dörtten herkese merhaba arkadaşlar. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisi on sezon planlanmış bir diziydi arkadaşlar. Ama arkadaşlar dizinin daha yedinci sezonu başlamadan bittiği duyuruldu arkadaşlar. Sosyal medya, medya hesabından da henüz bir gelişme yok arkadaşlar. Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz Ocak ayında Cuma günlerinin reytinglerini kırmaya hazırlanıyor. Ama bir tahmin arkadaşlar, Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz Star T V'de yayınlanmayacakmış arkadaşlar. Ben sadece bu bilgiyi aldım. Ama arkadaşlar Acun Ilıcalı'yla T V sekizde yayınlanma ihtimali var. Acun Ilıcalı'nın yaptığı kanalda arkadaşlar. Anlaşma sağlanırsa Acun Ilıcalı'nın yaptığı kanalda Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz yeni sezon başlayacaktır. Arkadaşlar sadece dizinin adı değişilecek veya birinci bölümden başlayacak dizi. Aynı ekip, aynı isimler. Hmm, arkadaşlar bu arada yeni dizide İlyas Çakırbeyli'nin öldüğü gösterilmeyecektir. Hmm. Oktay Kaynarca yani son bir iki sezon başrollükte olacaktır, bilmiyorum. Bu sadece bir tahmin. Arkadaşlar yakında bilmiyoruz. Çıkacaktır umarım arkadaşlar. Hoşçakalın. Siz de Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz Ocak aylarında ya da en geç Şubat aylarında yayınlanmasını istiyorsanız reytinglerimizi esirgemeyin. Like dağıtın, sayımızı görelim.